Selamlar. Kültür ve medeniyetimize yön verenler. Bu hafta Mevlana Celaleddin Rumi'yi işleyeceğiz. Mevlana 1207 yılında bugün Afganistan olan dönemin İran sınırlarında yer alan Horasan eyaleti Belh şehrinde dünyaya gözlerini açtı. Mevlana'nın annesi Belh şehri emirinin kızı, babası şehrin ileri gelen bilginlerinden birisiydi. Küçüklüğünden sorgulayan Mevlana Celaleddin Rumi, felsefe alanında önemli ilerlemeler kaydetmiş, tasavvuf ehli olmuştur. Mevlana henüz 4 yaşındayken babasından din, filoloji ve felsefe dersleri aldı. Tarih 1214 yılını gösterdiğinde ailesi Bağdat şehrine taşındı. Daha sonra 1218 yılında Konya'ya geldiler. Konya'ya geldiklerinde Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat tarafından babası için medrese inşa edilir. Mevlana din alimi, felsefeci, tasavvuf ehli, hoşgörünün simgesi olarak kabul edilen ilim insanıdır. Konya'ya geldiklerinde henüz 11 yaşındaydı. Babasının üzerine düşmesi onun yaşına göre bilgin olmasını sağlamıştır. Babası vefat ettikten sonra kendisi 24 yaşındayken akademide ders vermiştir. Eserlerinin birçoğu Farsça diliyle yazılmıştır. Çok nadir de olsa eserlerinin bir kısmında Türkçe, Rumca ve Arapça kullanmayı tercih etmiştir. Şu an eserleri başta İran, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere dünyanın her yerinde okunmaktadır. İlim insanı olarak hayatında büyük değişimlere her zaman izin veren Mevlana için dönüm noktası Şems-i Tebrizi ile tanışması olmuştur. Vefat ettiği 1273 yılına kadar Şems ile olan anılarını her zaman dinlendirmiş, ilminin büyük bir çoğunluğunun kendisine borçlu olduğunu dile getirmiştir. Aynı zamanda derinden üzüntü duyan Mevlana, Şems ile daha fazla vakit geçiremediğinden her zaman yakınmıştır. Mesnevisi Farsça diliyle yazılmış en önemli şiirlerden birisidir. Dünyanın her yerinde öğretilerine saygı duyulmuş, din hocası sıfatından daha çok tasavvuf ilmiyle tanınmıştır.
Mevlana'nın eserleri. Mevlana'nın bilinen 5 eseri vardır veya günümüze kadar 5 eseri gelebilmiştir. Bu eserlerin tamamı Farsçadır. İkisi manzum, üçü de mensur yani düz yazıdır. En önemli eseri Mesnevi 25.618 beyittir ve müzede bulunan 1278 tarihli olanıdır. Mesnevi. Mesnevi klasik Doğu edebiyatında bir şiir tarzının adıdır. Edebiyatta aynı vezinde ve her beyti kendi arasında ayrı ayrı kafiyeli nazım türünde Mesnevi adı verilmiştir. Uzun sürecek konular veya hikayeler şiir yoluyla anlatılmak istendiğinde kafiye kolaylığı nedeniyle Mesnevi türü tercih edilirdi. Mesnevi'nin dili Farsçadır. Halen Mevlana Müzesi'nde teşhirde bulunan 1278 tarihli elde bulunan en eski Mesnevi nüshasına göre beyit sayısı 25.618'dir. Mevlana 6 ciltlik Mesnevisinde tasavvufi fikir ve düşüncelerini birbirine ulanmış hikayeler halinde anlatmaktadır. Divan-ı Kebir. Divan şairlerinin şiirlerini topladıkları deftere denir. Divan-ı Kebir, büyük defter veya büyük divan manasına gelir. Mevlana'nın çeşitli konularda söylediği şiirlerin tamamı bu divandadır. Divan-ı Kebir'in dili Farsça olmakla birlikte içinde Arapça, Türkçe ve Rumca şiire de yer verilmiştir. Divan-ı Kebir'in beyit sayısı 40.000'i aşmaktadır. Mektubat. Mevlana'nın başta Selçuklu hükümdarlarına ve devrin ileri gelenlerine nasihat için kendisinden sorulan ve halli istenilen dini ve ilmi konularda açıklayıcı bilgiler vermek için yazdığı 147 adet mektuptur. Mevlana bu mektuplarında edebi mektup yazma kaidelerine uymamış, aynen konuştuğu gibi yazmıştır. Fihi ma fih. Fihi ma fih, ne varsa içindedir manasına gelmektedir. Bu eser Mevlana'nın çeşitli meclislerde yaptığı sohbetleri içermektedir. Bu sohbetlerin oğlu Sultan Veled tarafından bir kitapta toplandığı sanılmaktadır. Eser 61 bölümden oluşmaktadır. Eserde cennet, cehennem, dünya ve ahiret, mürşit, mürit, aşk ve sema gibi konular işlenmiştir.
Mecalisi Seba, 7 meclis. Mecalisi Seba adından da anlaşılacağı üzere Mevlana'nın 7 meclisinin 7 vaazının toplanmasından meydana gelmiştir. Mevlana'nın vaazları Çelebi Hüsamettin veya oğlu Sultan Veled tarafından not edilmiş ancak özüne dokunmamak kaydı ile eklentiler yapılmıştır. Eserin düzenlenmesi yapıldıktan sonra Mevlana'nın tashihinden geçmiş olması kuvvetle ihtimaldir. Şiiri amaç değil, fikirlerini söylemede bir araç olarak kabul eden Mevlana, 7 meclisinde şerh ettiği hadisleri şu konulara ayırmıştır. Doğru yoldan ayrılmış toplumların hangi yolla kurtulacağı, suçtan kurtuluş akıl yolu ile gafletten uyanış, inançtaki kudret, tövbe edip doğru yolu bulanların Allah'ın sevgili kulu olacakları, bilginin değeri, gaflete dalış, aklın önemi.